Roblox oynuyoruz. Şimdi Brookhaven'a gireceğiz. Yalan şeyler uydurmuyorum ben. Ee, bugün e, benim karakterlerime bakacağız ama üç tane ben, var benim karakterlerimden. Yani ay benim yüzüme bakmayın vallahi. Hı. Merhaba arkadaşlar. Ben gözükmüyorum değil mi? İnşallah gözükmüyorum. Bakayım. Video şey yapmış mı? Şimdi şöyle. Ay bu yüzsüzdü ya. Niye böyle oldu? İlk önce böyle bir karakterimiz var arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra şöyle bir karakterimiz var. Ee, Aşk Koşko. Böyle bir karakterimiz var ama bence güzel. Böyle bir karakter olması güzel yani. Sıradaki şöyle. Neredeydi? Burada mı? Yok, burada yoktu. Heh, bu. Sıradaki de bu. Böyle güzel mi? Yorumlara yazın yani. Ee, ben sizin için yapıyorum yani. Sesim çıkmıyorsa haberiniz olsun yani. Tabii tabii. Şimdi yeni karakter yapıyorum arkadaşlar. Ben e, şimdi şöyle bir e, bir yere gidelim. Hı, buraya gidelim. Burada daha rahat yaparız herhalde. Ben bunları kodla yaptım arkadaşlar bu arada. Ee, siz, size göstereceğim kodla yaptığımı. Bu arada atacağım. Ve bilmiyorum, atarım belki. Atmam kodlarını. Ama bana hatırlattı, hatırlatın yani. Ben size kod veririm öyle. Ay, adınızı e, bana söyleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Şimdi ee, ne yapalım? Ne yapsak ne yapsak saçımızı acaba? Ee, ya tövbe tövbe. Ne oluyor orada ne? Neyse. Neyse arkadaşlar biz devam edelim karakter yapmamıza. Kahverengi şey yok mu ya? Neyse. Bir şey takalım onun yerine. Ne taksam? Çanta mı? Yok. Şu kılıçtan takabilirim aslında ama. Şundan da olabilir ama çok büyük bu. Canım ne yapıyorum? Sopa mı olsa? Sopa, sopa, sopa. Evet olsun. Ee, ee, bir de şey olsun şöyle bir arkadaşlar ee, çiçek mi olsa ne olsun şu. Bence güzel olmadı ya, kötü oldu. Ee, şöyle bir şey olsun şöyle. Neyse arkadaşlar hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, hiç ben okuyamıyorum. O yüzden böyle bir şey. Böyle bir şey yazınca bunlar geliyor arkadaşlar. Ben de sizle paylaşayım herhalde. Bu arada bana isminizi yazmayı unutmayın lütfen. Çünkü ben e, size öyle kod gösteremiyorum yani. Arkadaşlarınızı kabul ederim belki ama arkadaşlar e, ben şu an hastayım, o yüzden kötü gelebilir sesim. Ay kötü oldu. Bu güzel oldu sanki. Ama kıyafet uzun.
Oyun. Oyun. Oyun diyecektim. Ay. Oyun demeyecektim, dur. Arkadaşlar bu arada e, lütfen lütfen e, adınızı yazın bana. Buradan e, gö- gönderebilirim isteğinizi ve e, belki de e, yorumlara abla abla e, kod istiyorum. YouTube'dan bakabilirsiniz. Benden de bakabilirsiniz. Yani ben atarım bir günde ama şu an bu videoyu atıyorum. O yüzden atamam. İki, iki tane video. Ay bu ne lan? Şimdi ben bunu <gasps> çok karanlık oldu ya. Arkadaşlar karakterime kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın bu arada. Ee, güzel oldu bence. Yani benim sesim çıkmayabilir ama e, bilmiyorum. Hadi bay bay.